Ben Handan Balıoğlu, Anadolu Efes'te on yıldır çalışıyorum. Kalite güvence mühendisi olarak başladım iki bin on birde. Daha sonrasında merkez ofise performans geliştirme uzmanı olarak devam ettim. Sonrasında da yine kalite güvence ekibine müşteri ve pazardan sorumlu kalite güvence yöneticisi olarak tekrar geçtim. Son bir yıldır da kalite güvence müdürlüğü rolünü üstleniyorum.
Serkan Akın, bir üretim ve Ar-Ge müdürüyüm. on yedi yıldan beri Anadolu Efes'te çalışıyorum. İzmir'de başlayan Anadolu Efes maceram çeşitli şehirlerde farklı pozisyonlardaki görevlerle devam etti. üç yıl kalite güvence mühendisliği, sekiz yıl bira üretim mühendisliği, merkez ekiplerinde yeni ürün geliştirme ve bira üretim yöneticiliği ve en son şimdi bira üretim Ar-Ge müdürü olarak görevime devam ediyorum. Bira ustası doğayla teknolojiyi buluşturan bir sanatçıdır. Biranın formülünü yazan kişidir.
Bira ustası, bira bilimiyle uğraşan kişi, yani birayı üreten kişi diyebiliriz. Ham maddeden son ürüne kadar bütün aşamalarında süreci tasarlayan, aynı zamanda yeni ürün geliştirme faaliyetlerinde bulunan, kalite kontrol faaliyetlerini gerçekleştiren kişi. Anadolu Efes'e başladıktan sonra ben tanıştım bira ustalığı kavramıyla aslında. Normalde biz Anadolu Efes'te işe başladığımız zaman bira ustası olmuyoruz tabii ki. Ee, belirli bir süre çalıştıktan, biraz deneyim sahibi olduktan sonra değerlendirilip e, yurt dışındaki akademilere gönderiliyorsunuz. Ben e, Berlin'deki Biracılık Akademisi'ne gittim V L B'ye. altı ayımı orada geçirdim. Tabii epeyce bir dersler oluyor, e, laboratuvar çalışmaları oluyor, analitik araştırmalar oluyor. Sonrasında mezuniyetimi alarak bira ustası unvanını kazanmış oldum.
Bira üretimi topraktan ürüne kadar uzun bir yolculuk. Bira mayasının gerçekleştireceği sihirin unsurlarını oluşturuyorsunuz. Hepsi çok titizlik, özen, özveri gerektiren çok zorlu süreçler.
Hmm. Kalite güvence ekibinde olduğum için herhalde birazcık inisiyatif kullanarak kaliteden <laughs> bahsetmek isteyeceğim burada. Ee, Kalite güvence ekibinde olduğunuz zaman biraz daha aslında üç yüz altmış derece bütün faaliyetlerde e, bilgi sahibi oluyorsunuz ve e, yönlendirmede bulunabiliyorsunuz. O yüzden aslında geniş çaplı bakmayı sağlıyor da diyebilirim. E, dolayısıyla benim en keyif aldığım yer o analizleri gerçekleştirip işte e, tamam iyi noktadayız, biraz daha ileri gidelim, e, şunu şu şekilde değiştirelim gibi fikir beyanında bulunmak. Bununla beraber hem ambalaj geliştirme süreçleri hem e, biranın kendi geliştirme süreçleri, e, kalitenin iyileştirilmesi adına atılabilecek adımlar, bunların içinde yer almak beni çok mutlu ediyor.
Tüm süreçlerinden sorumlu olduğunuz için bir ağırlığı var. Gurur da duyuyorsunuz bu taşıdığınız ünvanla. Ee, Mutluluk veriyor, haz veriyor, heyecan veriyor.
Yani aslında çok keyif alarak yapınca insan zor yanları neler ilk anda aklına gelmesi zor bir şey. Ama mesela şöyle diyebilirim, biz sürekli eve, eğlendiğimiz yerlere, bulunduğumuz her yere iş götürüyoruz <laughs> ister istemez. <laughs> O da birazcık zorlayabiliyor zaman zaman. Arkadaşlarımızla toplanıp ne zaman sohbet etsek bir yerde hemen konu, ya abi siz bunu nasıl üretiyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, içine ne koyuyorsunuz, şerbetçi otu ne, nasıl kullanılıyor gibi sorular. Ve hiçbir zaman işinizden kopamadığınız, sürekli olarak birilerine bunu anlatmanız gerektiği bir ortamda olmuş oluyor. Ha, bu kötü mü? Aslında değil ama bazen zorlayıcı olabiliyor. Günün sonunda kariyerimdeki en önemli an tabii ki artı bir dinlendirme tekniğini geliştirdiğimiz an.